Bundan iki sene önce e, Ocak ayında bura e, diz boyu kardı. Ve buranın karı da kolay kolay erimez. Yani felaket ötesi karımız vardı. Bu sene dediğim gibi çok kurak geçiyor. İnşallah hafta sonuyla birlikte tekrar o eski günlerimize döneceğiz. Eğer kar yağarsa, eğer meteorolojinin dediği gibi burası dolup taşar. Ee, karla birlikte burası çok yoğun oluyor. Gerek kafeteryalarımız, at binişimiz, A T V turlarımız, zipline'ımız, e, burası bazen inanın araba koyacak yer bulamıyorlar. O kadar yoğun oluyoruz. E, biz de dediğim gibi dört gözle e, karın yağmasını bekliyoruz.
İklimsel değişikliklerden dolayı Kırıkkale'nin bir bölümü kurak, bir bölümü yağış alan bir hale büründü. Bu şekilde ondan dolayı burada bulunduğumuz konumda yağış alıyoruz. Çeşnigir kısmında çok fazla yağış gözlemleyemiyoruz maalesef. Ee, normalde her sene burada çok güzel yağışlar görüyorduk. Güzel kar oluyordu. İnsanlar tesisimize gelip güzel bir şekilde kardan e, nasibini alıyordu. Eğlenebiliyorlardı. Kar altında kahvelerini içip içebiliyorlardı.
Ülke genelinde bir kuraklık var. Kırıkkale de buradan etkilendi bu kuraklıkta. Yani burası da kar görmek için geldik biz, şehirde kar olmadığı için. Az da olsa bir kar görelim dedik çocuklarla birlikte tatilde. Yani günümüzü değerlendirmek için geldik. Güzel burası da. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim.
Biz birkaç kez geldik buraya da burası çok güzel.
İyi hadi bakalım. İş daha da güzelleştirecek arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah inşallah.
Şu an neredeyiz?
Onun üzerinden çalışabiliriz.
Nerede indik?
Şu anda indiğimiz kısım şu alt kısım. Şuradan giriş.
Niye dayını hediye da bize yok diyor?